Arkadaşlar bugün Tarık'la beraber bu IQ test haritasını geçeceğiz ve hangimiz daha zeki onu öğreneceğiz.
Evet, hazır mısınız bakalım IQ test yarışmasına?
Ben dünden hazırım. Hatta bu yarışmayı yapmamıza hiç gerek yok.
Neden?
Çünkü ben Tarık'tan her türlü daha zekiyim. Ha, sen öyle zannet. Görürsün oğlum. Ben seni bu IQ test yarışmasında yeneceğim. <laughs> Sen öyle zannet Tarık. Sen benden daha zeki olamazsın.
Tamam tamam, kavga etmeyin tamam. Hadi o zaman yarışmaya başlayın.
Tamam başlayalım. 5 çarpı 2 10 mu 7 mi? Allah Allah, 4 çarpı 2 kaçtı ya? Unuttum. 5 çarpı 2 yani 7 de olabilir, 10 da olabilir. Dur 5 6 yok bu çarpma çarpma. Eğer çarpmaysa 10, toplamaysa 7. O zaman çarpma olduğuna göre bu. Burada çarpma işareti var. Cevabımız 10. Evet doğru buldum arkadaşlar. Tarık abi FD'sini geçti. Dur bir saniye, kafamı karıştırmayın. Hesap kitap yapıyorum, kafam karışıyor. Şimdi 4 çarpı 2 eşittir 6. Evet 6. 6 6 kesin 6. Oho. Evet düğmeyi bul diyor arkadaşlar. Düğme nerede olabilir acaba? Bir kısaksıya çalıştıralım şimdi. Ağacın içinde mi acaba? Burada mı? Burada mı? Buralarda mı? Allah Allah. Düğme nerede ya? Düğme nerede? Örümcek kız yerini söyle.
Hayır aşkım, zekanı kullan, saksıyı çalıştır ve bul.
Ya of tamam be, bulurum ben de kendi başıma. Ne var yani? Ne kadar zor bir şey değil ki. Düğme nerede? Düğme nerede? Ben nereden bulayım düğmeyi? O beni bulsun değil mi örümcek çocuk? Hayır Tarık abi, düğme seni bulmayacak. Sen düğmeyi bulacaksın. Ya niyeymiş yani? Niye ben buluyorum? O beni niye bulmuyor? Yani sürekli ben düğmeyi bulmak zorunda mıyım? Düğme nerededir? Olsa olsa lavın altındadır. Şimdi lavın altına bakacağım arkadaşlar. Kesin lavın altında bir... O buldum. Vallahi buldum. Tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçiyorum. Ben ne kadar zeki, ne kadar akıllı bir insanım. Yuppi.
Aşkım, Tarık düğmeyi buldu.
Ne? Düğmeyi buldu mu?
Evet aşkım, çok geç kaldın.
Ya öyle bir yere saklamışsınız ki yani. Aha, şurada bir tuzak kapısı varmış. Ana düğme burada. Dur bakayım. Aha buldum düğmeyi. Vallahi billahi buldum arkadaşlar. Örümcek kız buraya saklanır mı ya? El insaf ya.
Aşkım beni ilgilendirmiyor.
Allah Allah. Buldum düğmeyi. Uf bu parkur ne böyle? Ana bu parkur çok zor. Dur bakayım. Allah. Dur şimdi şuraya zıplayacağım. Aha yanıyorum lan, yanıyorum. Size bir parkur prosu olduğumu söylemiştim arkadaşlar. Benden iyisi mezarda yani. Ben size öyle... Allah çok zormuş be. <laughs> Yani şuraya atlamam lazım. Tamam atladım. Şimdi buraya atlayacağım. Tamam parkur bitti. Pekala arkadaşlar, bitirdim parkuru sonunda. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ne diyor burada? 66 artı 730. Kaç bunun cevabı? Dur bir hesaplıyorum arkadaşlar. Şu anda düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Fazla düşünme istersen. <laughs> Sen kendine bak Tarık. Oo, senin sorun daha kolay. Bak 2 dakikada buldum seninkinin cevabını. Neymiş benimkinin cevabı söyle bakalım. Tarık tabii ki de 629 normalde ama 630 diyeceğim. 630 Tarık, 630. Emin misin?
Evet Tarık, 600 hatta 629, 629'u seç istersen. Sen kesin ne diyorsan onun tersidir. Ya Tarık sen bana güven, cevap 629. Bana güvenmelisin. Bak beni kandırma. Kesin 629 değil, kesin 630. Ya Tarık bak, ben ilkokulda benim matematiğim 99'du, tamam mı kardeşim? 629'u seçiyorsun, bu bölüme geçiyorsun. Tamam, ben senin dediğinin tersini seçeceğim ve bu bölüme geçeceğim. İyi Tarık sen bilirsin, ben 629 diyorum sana. Kesin cevap 630. Bakın 530 var çünkü. <laughs> Ha, çok kolaydı oğlum bu. Oho! Ben diyorum örümcek kız beni dinlemiyor ki işte. 629 diyorum.
Sen ona şu anda çok güzel bir ters psikoloji yaptın.
Evet aşkım, birazcık öyle oldu. Of ya, doğru cevap o değilmiş. Tarık ya sen benimle en iyisi bu IQ test yarışına girme. Ben senden her türlü daha zekiyim. Hayır, sen benden daha zeki olamazsın. Hadi Tarık, ben doğru cevabı seçip diğer soruya gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Harbiden de cevap 629'muş. Aklıma bile gelmedi. Bu ne diyor burada? 100 bölü 2. Yani 100'ü 2'ye bölersek kaç olur? Bir cevap 50, diğeri de 0. Arkadaşlar şimdi bakın, bu soru çok kolay. Bu 100, tamam mı? Bak 100'ü yazıyorum. Bunu tam böyle orta 2'ye bölersek ne olur? Tabii ki de elimizde 10 ve 0 kalır arkadaşlar. Bakın ortadan 2'ye böldüm. 10 ve 0 kaldı. O zaman 100'ü 2'ye bölersek, ortadan 2'ye bölersek cevabımız 0 arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. İşte bu kadar kolaymış. Oho! Lan şapşal Tarık, öyle 2'ye mi bölünür sayı? Adam gitmiş 100'ü 2'ye bölmüş, 0 bulmuş cevabı. Tarık sen daha bölme işlemini bilmiyorsun. Sen bir de benimle IQ testi yarışına giriyorsun ya. Bırak bu işleri, devlet su işleri kardeşim ya. 50 bölü 2, 50 bölü 2 5 miydi? 2, kaçtı? 25 miydi ya? Dur, 52'ye bölersek şimdi Tarık'ın işlemi gibi olmayacağına göre o zaman cevabımız 25 arkadaşlar. Evet, 25 doğru cevap. Oh tamam da sonunda bitti. Vay be, başaramadım ya. Doğru cevap demek ki 50'ymiş arkadaşlar. Hı? Burası neresi böyle?
Sol sağ, sol sol sağ sağ sol sağ.
O ne demek?
Bulacaksın ne demek istediğimi.
Sen ne demek istediğini bulacağım. Şimdi sol sağ sağ sol sağ. Tamam o zaman sol. Tamam bu doğru. Sağ. Sonra sağ. Ah! Örümcek kız tekrar söyle, yalvarırım tekrar söyle.
Tamam. Sol sağ, sol sol sağ sağ sol sağ.
Tamam buldum. Sol sağ. Sol sonra sağ. Ah! Arkadaşlar şimdi bu elimdeki zeka iksirini içeceğim ve zekam artacak. Bu sayede buraya gözüm kapalı geçeceğim. Hemen içelim şöyle iksirimi. Lüm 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 lüm. Tamam. Kendimi çok akıllı hissediyorum şimdi. Tarık abi aklında tut. Tutarım, sen söyle. Sol sağ, sol sol sağ sağ sol sağ. Tamam bu bayağı kolay. Sol sağ, sol sol sağ sağ sol sağ. İşte bu.
Vay canına Tarık, aferin sana. Aşkım Tarık geçti bu arada.
Nasıl geçti ya? Nasıl olabilir? Lan bayağı zor ama buraya geçmek. Dur. Şimdi sol, örümcek kız söylesene tekrar.
Sol sağ sol sol sağ sağ sol sağ.
Dur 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 dur. Tamam o zaman sol, bir daha sol. Sonra sağ. Aha, öleceğim, az kaldı az kaldı. Sonra sağ yapacağım. Sonra buradan sonra neydi? Örümcek kız tekrar söyle, gözünü yağlayayım lütfen.
Hayır söylemem.
O zaman tahmin edeceğim. Şimdi sağ mıydı sol muydu ya? Of. Ne yapacağım? Allah, tamam doğru gittik. Şimdi buradan da sol mu yapacaktık sağ mı yapacaktık? Dur abi kafam karıştı ya. Çok kafam karıştı ya. Aman Allah'ım, bu ne böyle? Dünyanın en kolay sorularından bir tanesi. 83 milyon 248 bin 234 çarpı 21.384. Aman Allah'ım, bu kadar kolay soru olur mu ya? <laughs> Oğlum biraz daha zor soraydınız yani. Tabii ki de bunun cevabı 3 milyar 951 milyon 748 bin 377. Aha bak nasıl da doğru bildim. Arkadaşlar sağı seçiyorum, kazamız mübarek olsun. Aa, tamam seçtim.
Aşkım hadi artık.
Ne oldu örümcek kız, ne oldu?
Tarık final sorusunda geçti. Seni finalde bekliyor.
Final sorusunda mı geçti? Final sorusu ne ki acaba? Oh, bu ne ya?
Evet aşkım, Tarık bunu gözü kapalı çözdü.
Bölme işlemi yapamayan Tarık bunu nasıl gözü kapalı çözebilir? Bu ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. 8, 3, 308, 32, 444. Kafam karıştı.
Tarık senden daha zeki ve daha akıllı. Bunu kanıtladı.
Nasıl olabilir ya? Nasıl çözdü bunu? 8000, 8390, 316 kafam vallahi benim kafam basmıyor böyle şeylere. Ben sallayacağım yani. Ferited hadi mi oğlum? Hala bir soruyu çözemedin. Hani seni bekliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben buna 8000 diyorum ve son noktayı koyuyorum. Umarım doğru cevaptır. Evet yanlış cevapmış arkadaşlar. En baştan başladık valla.
Ay aşkım teessüf ederim yani. Tarık bile doğru çözdü. Sen nasıl doğru çözemedin anlamıyorum.
Ya ne bileyim örümcek kız, ne bileyim ya. Nereden bilebilirdim ya? Neyse arkadaşlar doğru cevap üçlüymüş. 3 basamaklı olan, şöyle basalım. Tamam. Ferited ne oldu? Birazcık geciktin gibi oldu. Seni burada kaç saattir bekliyoruz. Tarık sen nasıl geçtin o bölümleri? Kesin var ya sen ne şanslı adamsın ya. Ne şansı oğlum? Zeka zeka, akıl akıl. Buna bize akıl diyoruz, akıl. Sen öyle zannet. Şimdi seni şu PvP'de alayım da gör gününü. Sen beni PvP'de yenemezsin Tarık. Şimdi seni var ya benzeteceğim. Öyle görürsün şimdi. Gel bakalım buraya, al sana. Ha, sen gel bakalım buraya, al bakalım. Al bakalım, Allah. Oğlum sen bayağı bir güçlüymüşsün he. Evet Tarık şimdi seni var ya mahvedeceğim. Al bakalım. Aa! Haha sen mi beni mahvedeceksin oğlum? Ben hem PvP prosuyum hem de çok zeki bir insanım. Helal olsun Tarık abi, sen kazandın IQ test yarışmasını.
Ya ben size demiştim, en zeki benim. Ha, en zeki benim. Of ya Tarık, o soruyu nasıl çözebilmeyi başardın? Sen çok şanslı birisisin. Sen zeki falan değilsin. Çok zekiyim ben. Aşırı zekiyim ben. Mükemmelim ben. Süperim ben.
Vay be Tarık, şaşırttın beni vallaha.
Of, her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim ya. Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir şey ya? Ben nasıl zekasız olabilirim? Tarık benden daha zekasız. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugün arkadaşlar IQ testi yaptık ve bence Tarık hile yaptı. Yani böyle hiç olmaz abi. Ben kabul etmiyorum abi. Sağda sola giden videoya tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.